Herkese merhabalar efendim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Endonezya tropikal meyvelerini deneyeceğiz. Ee, şimdi burada durianlarımız var. Durian tadına bakacağız yani. Daha önce birkaç kez daha denemiştim de tabii şu an mevsimiymiş yani, öyle diyorlar durianın. Birçok daha meyveye bakacağız yani. Şimdi durian alacağız yani, boyutları da şöyle göstereyim bu şekilde yani. Durian meyvesi. Şimdi abimiz birazdan bunu açacak. Şöyle göstereyim. Abimiz bu şekilde hazırlanıyor durian. Bu şekilde işte bir zırh gibi bir şey var elinde.
Bang Raden puasa. Oh.
Bu şekilde açılıyor. Şöyle içini de göstereyim.
Bak, oh, Masya Allah.
Maşallah güzel görünüyor ya. Terima kasih ya bang ya.
Sama-sama.
Bakalım tadına da deneyeceğiz arkadaşlar. Kokusu biraz kötü diyorlar ama problem değil yani. Lezzetli olduğunu düşünüyorum.
Ayo boleh.
Bakalım şimdi tadım zamanı. Evet arkadaşlar, durian meyvesi bu şekilde, içi yani bu şekilde açılıyormuş.
Baru balik dari Sabah.
Ee, tadına bakacağız. Kokusu dediğim gibi biraz kokusu ağır ama takılmayın yani. Test etmenize buraya kadar gelmişseniz test, test edin arkadaşlar.
Di jalanan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Jadi saya ini memang ada yang bulan-bulan. Saya ngomongin basing jelas.
Güzel arkadaşlar tadı. Yani bizdeki hangi meyveye benziyor bilmiyorum da tadını çok beğendim yani. Tavsiye ederim durian yemenizi. Bir tane daha bakalım.
Di Jalan Sabah, Jalan Ero.
Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Yani durian meyvesi beğendim. Dediğim gibi kokusuna fazla takılmayın. Yani kokusu biraz biraz ağır ama yani fazla şey yapmayın. Lezzetli. Endonezya'da işte durian meyvesi. Diğer meyveleri de deneyeceğiz yani. Buranın tropikal meyveleri Türkiye'de bulunmaz yani. Has buraya ait meyveler. Bakalım deniyoruz.
Rambutan.
Bak bu rambutan meyvesi arkadaşlar. Benim gerçekten çok sevdiğim bir meyve. Yani bunun tadını gerçekten çok beğeniyorum. Burada da durianlar var. Gö- bak gördüğünüz gibi asmışlar. İşte burada karpuz da var mesela. Da bizdekilere göre biraz ufak gibi de bilmiyorum yani. Buradan böyle yetişiyor anlamadım. İşte rambutan var.
Ayo,
Bakalım başka ne meyveleri var. Bu apa yani yine mango mu?
Mango, mango, bu apokat.
Mango. O, bu mangoymuş. Rengi biraz şey de çürümüş gibi. Mandalina bu galiba.
Iya.
Mandalina, bu avokado. O avokadolar çok büyükmüş ya maşallah avokadolar.
Pak, ini apa namanya, Pak?
Buna nama apa?
Ini namanya sawo.
Sawo, sawo.
Savo, savo, o savo, o savo meyvesiymiş. Mesela üzümler de var. Şurada da ejder meyvesi var.
Ada Pak.
Ejder meyvesi, yani büyüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah çok büyük ya. Yani bizde bilmiyorum ne kadar da burada fiyatları gerçekten aşırı uygun. Burada da mesela elmalar var. Tabi bizde de aynısı vardı ama burada biraz daha pahalı fiyatları. Mandalina falan. İşte gördüğünüz gibi şurada da şu ejder meyvesi. Arkadaşlar bu da ismini bakın, tahmin edin bakalım. Salak meyvesi. Yani bize anlamı biraz belki şey ama salak meyvesi. Tadı çok güzel yani ben bunu da çok beğeniyorum. Yani tadı bizdeki hangi meyveye <laughs> benziyor ben de anlamadım da. Yani içi beyaz sarımsak gibi aynı, onun sonra videosu inşallah detaylı gelecek. Bunu da çok beğeniyorum yani Endonezya tropikal meyveleri çok güzel. Yani genel olarak arkadaşlar böyle burası. Fiyat yönünden de hani dediğim gibi burası tropikal şey olduğu için fazla pahalı değil. İşte bir tek şu üzümler falan şöyle pahalı. Ben burada başka bir tropikal meyvemiz varmış. Nama apa ya ini, nama apa?
Lengkeng. Kelengkeng.
Lengen.
Eh, kalau kampung bilangnya Badaro, batu kucing.
<laughs> İsmini ben de unuttum ya. Bu da bir tür ayrı bir tropikal meyve.
Bad, uh, kelengkeng. Lengkeng, lengkeng.
Ee, yani bunlardan hepsinden biraz biraz alacağız işte. Hem lezzetine hem tadına bakacağız. Yani mandalina zaten bizde de var işte arkadaşlar. Üzüm. Yani burada üzüm işte mandalina, ondan sonra e, elma. Bunlar biraz pahalı. Ama diğer yönden tropikal ürünler mesela hepsi ucuz yani pahalı değil.
Anggur tuh, Kak.
Onların işte detaylı yeme test videosunu da çekeceğim. Durian'ın tadına baktık az önce. Ya bu şekilde arkadaşlar buranın tropikal meyveleri. Bakalım devam ediyoruz. Arkadaşlar Endonezya tropikal meyvelerini denemeye devam ediyoruz. Bu meyvenin ismi salak meyvesi. Şöyle yakından gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içi bu şekilde. Açıyorum yani. Dışı da maşallah kabuğu nasıl bir şeyse artık. <laughs> Ejderha şeyi gibi aynı. Açalım bakalım. Yani sarımsak görünüşü büyük sarımsaklara benziyor. Yani dişli sarımsaklara benziyor. İçi bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi salak meyvesi. Şöyle açayım. Bu şekilde. Tadına bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Tadı çok güzel arkadaşlar. Salak meyvesi. Yani ismi bizde biraz garip olabiliyor ama hani burada o anlamı ifade etmiyor yani. Salak burada kötü bir anlam ifade etmiyor. Yani meyvenin adı bu şekilde. Ama tadı güzel. Beğendim. Hmm. Hmm. Buraya geliyorsanız salak meyvesini denemenizi tavsiye ederim.
Sıradaki meyvemiz rambutan meyvesi. Bu şu şekilde açılıyormuş arkadaşlar. Ben de burada öğrendim. Şöyle elinizin bu şekilde arasına alıyorsunuz. Şöyle bir saniye. Biraz açtıktan sonra arkadaşlar şöyle içi bu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Bir tane daha açacağım. Tadı çok güzel. Arkadaşlar gerçekten rambutan meyvesinin tadı çok lezzetli. Gerçekten çok beğendim. Hmm. Baya güzel. Maşallah çok tatlı. Bu nama apa lupa?
Nangka.
Lanka.
Iya, nangka.
Hmm. Bu da arkadaşlar nanka meyvesiymiş. Nanka. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Bunun fazla tadı yok. Yani çok tatlı bir meyve değil. Ama yine de güzel tabii ki de. Deneyelim. Hmm. Yani fazla tadı da yok ama yani şekeri fazla değil. Öyle söyleyeyim. Fazla şeker oranı yüksek bir meyve değil. Ama lezzetli. Yani benim burada en çok beğendiğim birinci sıraya koyacak olacağım şey rambutandır arkadaşlar. Rambutan meyvesi çok güzel. Yani buraya geliyorsanız bizim damak zevkimize uygun rambutan, salak meyvesi.
Nangka mewe.
Nanka'yı da deneyin. Durian meyvesi de güzel arkadaşlar. Durian da mutlaka deneyin. Bu Endonezya özel bir meyve zaten. Tropikal. Ama benim en çok beğendiğim salak ve rambutan oldu yani burada. Bunun protein oranı da yüksek bir meyveymiş zaten. Çok beğendim. Hmm. Güzel. Şu da arkadaşlar bici bici diyorlar ama apa yani?
Oh, es teba es campur.
Es campurmuş.
Evet, bu aynı puding.
Bismillahirrahmanirrahim. Şunu da tadına bakalım. Hmm. İçi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hmm.
Bu da arkadaşlar süt, şeker. Şunların ismini bilmiyorum. Yani karıştırmışlar. Bizdeki hani bici bici deriz. Adana'da yaparlar akşamları. Onun gibi bir şey yapmışlar. Soğuk bir içecek, güzel. Yani tropikal meyveler bu şekilde arkadaşlar. Yani elimden geldiği kadar göstermeye devam edeceğim. Arkadaşlar size buranın tropikal meyvelerini göstermeye çalıştım elimden geldiği kadar. Şu anda durian meyvesinin mevsimiymiş. Yani benim gerçekten en beğendiğim meyvelerden bir tanesi. Yani önceki videomuzda da göstermiştim zaten. Bayağı yüksek ağaçlarda yetişiyor. Yani gerçekten onu toplaması da bayağı zordur. Yani emek isteyen bir iştir. Çünkü yükseklerde yetişiyor. Şu an Aralık ayında hani mevsim olduğunu söylediler. Yani tadı da çok güzel. Arkadaşlar ben durian meyvesini hani ilk yediğim zaman bir hata yapmıştım. Size de burada belirtmek istiyorum ki siz de aynı hatayı yapmayın. Ben yerken çekirdeğini de yanlışlıkla birlikte yemiştim. Bana biraz gülmüşlerdi hani ilk, ilk yediğim zaman da. Onu arkadaşlar çekirdeğin içindeki sadece şeyi emiyormuşuz. Yani bu şekilde yeniliyormuş. O da basit bir hata oldu bizim için ama problem değil. Yani arkadaşlar diğer tropikal meyveleri size gösterdim. Fiyatlarına gelecek olursak da fiyatlar da bence gayet makul. Endonezya'da arkadaşlar hani Türkiye'ye kıyasla işte burada atıyorum limon olsun, domates olsun. Bizim sebzelerimiz orada biraz daha pahalı. Yani artık yani oranın tropikal olduğu için belki de yetişmiyordur. Yani ya da yetiştiği bölgeler de olabilir. Çünkü Endonezya Türkiye'nin yüz ölçümü olarak belki üç katı büyüklüğünde olan bir ülke. Aynı şekilde nüfusu da çok fazla olan bir ülke. Ama diğer yönden soracak olursanız tropikal meyveleri gerçekten çok güzel. Fiyatları ucuz. Ha benim beğendiğim soracak olursanız arkadaşlar yani bir numaraya rambutan meyvesini koyarım. Rambutan meyvesi gerçekten çok güzel. Yani ben çok beğendim. Keşke bizim ülkemizde de yetişseydi de hani isterdim burada da bizim insanlarımız da yesin. Yani diğer yönden dediğim gibi arkadaşlar salak meyvesi var mesela, protein bakımından gerçekten hani bir ete kıyasla hemen hemen aynı proteine sahip bir meyve. O da bizim ülkemizde yetişmiyor. O da yani biraz zor burada yetişmesi, tropikal bir meyve olduğu için. Yani çok güzel. Tadını da çok beğendim. Yani durian meyvesi, salak meyvesi, rambutan meyvesi. Bu üçünü gerçekten çok beğendim. Tabii ki daha birçok meyve var da benim beğendiğim yani tabii herkesin zevki farklıdır. Yani benim sadece beğendiğim, en beğendiğim üçüne bunu koyarım yani. Mesela mangoyu fazla beğenmedim. Avokado, mango bunları yani fazla beğenmedim. Tabii ki de güzel ama herkesin zevki farklı yani. Papaya meyvesi olsun mesela. Benim damak zevkime fazla hoşuma gitmedi. Arkadaşlar buraya geliyorsanız yani şu an ülkemizde kış olabilir ama burası yani çok sıcak Endonezya.
Yani burada öyle Türkiye gibi kış olan bir ülke değil yani. Genellikle sıcak olan bir yer. Soğuk bölgeleri de var ama fazla değil yani. Genel bakıma Endonezya sıcak bir ülke. Yağmur yağsa bile yani insanların çoğu tişörtle geziyor. Yani buraya hani geldiğiniz zaman üstünüze kalın kıyafetler getirmenize gerek yok. Yani genellikle işte yazlık kıyafetlerinizi getirin. Yani bana işte çok soruyorlar abi işte biz oraya geleceğiz işte kışlık kıyafet getirelim mi? İşte gerek yok. Ama arkadaşlar şunu net söylüyorum. Buraya gelecekseniz yani ortalama zaten evlilik işlemleri için geliyorsanız ben bir ay kalmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hem evrak işleri uzun sürüyor hem de buraya geldiğiniz zaman bayağı bir vakit geçirin, gezin buraları, güzel yerler. Gerçekten Amazon ormanları çok güzel. Yani ben ormanları seven bir kişi olduğum için Endonezya'yı orman bakımından bile gerçekten çok seviyorum. Tabii herkes farklı düşünebilir. Sokak lezzetleri çok ucuz, güzel. Yani bizim damak zevkimize biraz şey ama güzel yemekleri de var. Sate mesela benim çok hoşuma gitmişti. Diğer yönden arkadaşlar dediğim gibi yani Endonezya'ya geliyorsanız buranın insanları çok sıcakkanlı. Yani bunu şahit oluyoruz sürekli evlendirdiğim kişiler olsun, işte benim danışmanlık yaptığım kişiler olsun. Hepsi de çok yani söylediği şeyler hemen birbirine aynı yani. Buranın insanları çok sıcakkanlı, birbirlerine sürekli güler yüzlüler. Sadece işte arkadaşlar buranın damak zevki bize biraz uymadığı için yani buraya geliyorsanız bir ay kalacaksanız ben buradan size tavsiyem hazır çorbalar getirebilirsiniz mesela işte bizim ezogelin çorbası falan var atıyorum. Onlardan getirebilirsiniz ya da ne bileyim peynir zeytin de getirebilirsiniz. Çünkü buraya gelip de bana yazan birçok kişi oluyor. Abi işte ben şunu yiyemiyorum, bunu yiyemiyorum. Aç kalıyoruz. Yani genel olarak pizza, hamburger falan yiyorlar ama madem yani eğer şeyse yapacaksanız buraya gelip bir ay kalmayı düşünüyorsanız buradan da bir şeyler getirmenizi tavsiye ederim. Ha diğer yönden Endonezya'ya gelirken atıyorum bana bu da çok soruyor abi diyor ben oradaki kişilere ne hediye olarak götürebilirim? Arkadaşlar Endonezyalılar Antep fıstığını çok severler. Mesela buradan Antep fıstığı götürebilirsiniz, ceviz götürebilirsiniz. Cevizi de çok severler. Badem götürebilirsiniz, kaju götürebilirsiniz. Yani bizim kuru yemişlerimizden bunları çok severler. Baklava da götürmüştük mesela. Baklavayı da çok sevmişlerdi, beğenmişlerdi. Bizim Maraş sucuğu deriz yani üzüm pekmezinden yapılır cevizi. Onu da çok severler. Yani bunları hediye olarak götürebilirsiniz. Biraz da çikolata alırsınız buradan. Yani bunları götürün en azından hani hem gönül hoşluğu olur hem de buranın yani orada olmayan şeylerini götürdüğünüz için onlar da ister istemez biraz mutlu oluyorlar. Ya arkadaşlar elimden geldiği kadar size buranın tropikal meyvelerini gösterdim. Fiyatlarını gösterdim. İşte tatlarına baktım. Benim beğendiğimi siz beğenmeyebilirsiniz. Yani herkesin damak zevki tadı başka sonuçta. Kimseye bir şey diyemeyiz bu konuda.
Yani şu anda böyle yani bu şekilde. Buranın fazla bir şeyi yok arkadaşlar. Yani geliyorsanız dediğim gibi yani mutlaka danışmanlık alın. Bir sıkıntı yaşamayın. Yani çok fazla uğraşıyorlar bana evlilik konusunda özellikle, yani evlilik üzerine çok fazla sıkıntı yaşayanlar oluyor. Ha, çok şükür bunları hallediyoruz ama dediğim gibi buraya gelmeden hani danışmanlık almanızda, bana danışmanızda fayda var. En azından bir sorun ya. Muhammed abi ben Endonezya'ya geleceğim evlilik için, işte ne yapabilirim? Nasıl bir yol izlemeliyim? Bana danışın ki sıkıntı yaşamayın. Ben sizin için söylüyorum yani arkadaşlar. Bu sefer buraya gelirsiniz, bir sıkıntı yaşarsınız. Geri dönmek zorunda kalırsınız. Yani ya bir evrağınızı eksik getirirsiniz, ya eş adayınızın ailesiyle anlaşamazsınız. Yani bunlara hep şahit oluyoruz. O yüzden mutlaka arkadaşlar danışın. Muhammed abi ben evlenmeye geleceğim ya da işte ne yapmam lazım? En azından bir soru sorun, danışın ki sıkıntı problem yaşamayın arkadaşlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Yani en azından bir like atın. Yani videolarımız sizin sayenizde keşfete düşsün. Desteğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.